Merhaba, ben Emre.
Ben Kerem.
Ben Ersel.
Bugün bir cezalı videomuzda karşınızdayız. Ben Kerem abime ve abime video yani şeyler, testler yapacağım. Bunları abim bilirse Kerem abim yiyecek. Kerem abim bilirse abim yiyecek. İkisi de bilirse ben yiyeceğim. Şimdi başlıyorum. A ile bir ünlü bul. Unutmadan söyleyeyim. İlk parmak kaldıran söylüyor. Tamam mı? Bekle, indirin şimdi. A ile ünlü bul. Abi söyle.
Ya ben söyledim.
Arda Turan.
Arda Turan.
Ben söyledim.
Kerem abi şunlardan bir tane kağıt çek.
İlk ben kaldırdım. Videoda gözükecek.
Kağıt çek.
Ama ikimiz de bilirsek sen şey yapıyordun.
Hani ikimiz de bilirsek sen de diyecektin. Aynen ben de bildim.
Job. Sen de bildin. Eyvah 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 eyvah.
Aynen ağza akın.
Kaç tane kaç çektin?
Ha?
Kaç çektin?
Job.
Yok dedi.
Yok sen çek içiyorsun.
Aynen sen. Gel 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 gel.
Kaç? Öyle sıfır diye bir şey yok. Sıfır diye bir şey yok.
<laughs> Tamam tamam. Hadi başka çekiyor.
Tamam tamam tamam.
O iki. Ölür müyüm lan?
İçiyor.
Ha bir tane iç bir tane. En fazla bir tane.
Hayır hayır. Kaşığın ucunda iki.
Bir bir. Ha, onu yala işte.
Şöyle.
Evet.
Şöyle iki.
Ya, acı değil, şaka yapıyorum.
Oo.
Salak salak konuşma. Hadi devam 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 devam
Çok acı.
Esas.
devam devam devam.
Böyle şeyi bu.
Bursa.
Balıkesir.
Oha ya.
Evet. Biz bunların hepsini biliriz yani. Ben o sorulara baktım, hepsi çok kolay.
Burdur'da var.
Ay ya.
Kaç?
Kız.
Emre sen niye böyle kağıtlar koydun?
Yani iki tane yiyorsun. Bir tane bir tane. Çok sadece kaşığı yala.
Ne anlama geliyor?
Sadece kaşığı yala, hiç alma.
Ya krallık, job bile kız hiç yok. Ya kız çıktı bana, hiç yok.
Tamam hadi.